رمضان يا خير الشهور، يا فضل رحمن غفور، فيك البشائر غيثها يهدي السعادة والسرور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. إنك حميد مجيد. Hazret Abdullah bin Selam radıyallahu teala anhu şöyle der. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye teşrif ettiğinde insanlar kendisini karşılamak için yollara döküldüler. Ben de onlar arasındaydım. Peygamber Efendimizin mübarek çehresini görür görmez anladım ki bu yalancı birisinin yüzü olamaz. Sonra ondan duyduğum ilk şey şöyle buyurması oldu. Ey insanlar! Selamı yayın, yemek yedirin, sıla-i rahim yapın. Yani akrabalarla bağınızı devam ettirin. İnsanlar uyuyorken siz namaz kılın. Eğer böyle yaparsanız cennete selametle girersiniz. Bu hadiste Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in nasihatleri üzerinde konuşmadan önce bu hadisin ravisi hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Hazreti Abdullah bin Selam Medine'de yaşayan Yahudi alimlerden birisiydi. Hatta onun babası da alimlerden sayılırdı. Onun nasıl ve ne zaman Müslüman olduğuna dair çeşitli görüşler vardır. Ama bu konuyu bir kenara bırakıp bu rivayette Hazreti Abdullah bin Selam'ın kullandığı bir ifadeye özellikle dikkat çekmek istiyorum. Kendisi diyor ki, ben Hazreti Resulullah'ın yüzüne görür görmez anladım ki bu yalancı birisinin yüzü olamaz. Allahu Teala dünyaya bir peygamber gönderdiğinde ona birçok deliller ve mucizeler verir. Farklı insanlar da farklı delilleri görüp doğruluğuna ikna olur. Ama bir kısım insan var ki başka bir delile gerek kalmadan Allah'ın peygamberini görür görmez tanırlar. Buna benzer olaylar vaat edilmiş Mesih ve Mehdi Hazretlerinin hayatında da birçok kere görüldü. Birçok insan vaat edilmiş Mesih ve Mehdi aleyhinde onca propaganda duymuş olsalar da bizzat görmek için onun yanına gittiler ve kendisini gördüklerinde aynı tepkiye vererek bu asla yalancı birisinin yüzü olamaz dediler.
Şimdi rivayette geçen Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in o anda yaptığı nasihatlere bakalım. Peygamber Efendimiz ilk olarak selamlaşmayı yayın buyurmuştu. Bu basit gibi görünen nasihat aslında toplumların barış içinde kalması konusunda kilit rol oynar. Peygamber Efendimiz bu konuda başka bir hadisinde tanısan da tanımasan da selam ver buyurmuştu. Dolayısıyla bizim de buna çok önem vermemiz lazım. Peygamber Efendimiz ikinci olarak yemek yedirin buyurdu. Yani toplumun fakir ve yoksullarının ihtiyaçlarını giderin dedi. Daha sonra halkayı daha da daraltarak akrabalarla iyi ilişkiler içinde olunmasını ve onların haklarına riayet edilmesini nasihat etti. Ki Peygamber Efendimiz bununla ilgili birçok yerde ve ortamda telkinde bulunmuştur. Dördüncü husus ise insanlar uyuyorken namaz kılmaktır. Bu ifadeyle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle gecelere kılınan teheccüd namazına vurgu yaptı. Sonunda buyurdu ki, eğer böyle yaparsanız selametle cennete girersiniz. Bu nasihatlerde Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem farklı farklı alanlar ile ilgili telkinde bulundu. Toplumun genel huzuru ve barışı, akrabalık ilişkileri, fakir fukaraya sahip çıkmak ve de kendi maneviyat ve ibadetini de ihmal etmemek önemlidir. Bir tarafa önem verip diğer tarafı umursamamak başarıya götüren bir tutum değildir. Bu yüzden hem Allah'ın haklarına hem Allah'ın kullarının haklarına riayet etmek dinin temel prensibidir. Ve de dini bir bütün olarak uygularsak ancak o zaman hem bu dünya bir cennete dönüşür hem ahirete de selametle cennete girebiliriz. Allah-u Teala bize buna muvaffak kılsın inşallah. Amin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve barik ve sellim innaka hamidun macid.